Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü konumuz anatomi.
Anatomi. Emir'cim ne anlatmak istersin arkadaşlarına? Anatomi.
İlk önce beyinlerden başlayalım.
Ah, hadi başlayalım.
Sonra bağırsaklara kadar pek çok organlara geçelim.
Olur.
Beynimiz ne için işe yarar?
Galiba vücudumuzu yönetmek için.
Doğru, bir de düşünmek için.
Düşünmek için, hafıza için.
Evet. Şu anda duyu organlarına geçelim.
Evet.
Hayır, bu organları değil.
Hı.
Anatomi.
Tamam.
Şu anda akciğere geçiyoruz. Akciğer ne işe yarar?
Nefes almak mı acaba?
Doğru. <coughs>
Peki nefes alırken akciğer şişer mi, söner mi?
Şişer.
Evet. Anlat bize Emir'cim, dinliyoruz seni.
Şu anki kalp ne işe yarar?
Ne işe yarar?
Vücudumuza kan pompalamak.
Evet.
Peki başka organ var mı kalbin altında?
Kalp var, akciğer, karaciğer, mide, bağırsak.
Mideyi anlatın. Mide ne işe yarar?
Mide acaba içtiğimiz suyu depolamak için mi? Bilemedim. Acaba nedir? Bize söyler misin?
Mide yemek yedik. Ondan sonra bağırsaklara sağlıklı olan yiyecekler bağırsakta kalır. Sağlıksız olan yiyeceklerse tuvalete gider. Şu anda böbrekler. Böbrekler ne işe yarar?
Evet. Suyu ne yapmak için?
Düşünelim.
Düşünelim. Hiç aktif katılmıyorsun.
Bağırsak gibi.
Evet, bağırsaklar gibi.
Sağ, sular,
Böbreklerde süzülür. İçindeki yararlı şeyleri vücudumuza alırız.
tüzü.
Zararlı şeyleri ise bağırsaklarımıza göndeririz ve çişimizi yaparız.
Böbrek o. Tamam. Karaciğer. Ne işe yarar?
Ne işe yarar? Söyle bakalım.
Ha. Böbrekler bir kere insanın arkasında.
Evet.
Ne işe yarar? Düşün anne.
Düşüneyim. Ne işe yarar sence?
Böbrekler mi?
Hı.
Karaciğerler?
Karaciğer ne işe yarar onu söyleyecektin.
Karaciğer.
Dikkatini vermiyorsun.
Veriyorum şu an.
Hadi ver bakalım, söyle.
Biraz düşün anne. Bence sen söyle. Ben bilmiyorum ya.
Karaciğer enzimlerin parçalandığı, yapıldığı yerdir. Karaciğer sayesinde vücudumuz bir sürü zararlı şeyden korunur. Karaciğer sağlığı çok önemlidir.
Pankreas.
Pankreas ne işe yarar ben tam olarak bilmiyorum. Ama insülini dengelediğini düşünüyorum.
Evet, insülini dengeler. Doğru.
Duyu organlarımızdan bahseder misin?
Hadi şu an sistemler. İlk önce iskelet sistemiyle başlayalım.
Hadi söyle bakalım, anlat bize.
Kaval kemiği ne işe yarar?
Ayaklarımızı korur ve bu kemiktir. Dizle ayağı birbirine bağlar. Parmak kemikleri ne işe yarar?
Çekiç kemikleri ne işe yarar?
Çekiç, örs, üzengi kulakta bulunan kemiktir.
Evet.
Bence biraz ara verelim. Sen dikkatini veremiyorsun.
Hayır.
Ama bak bakmıyorsun bile videoya.
Bakıyorum.
Anlat bakalım. 5 duyu organımızı sayar mısın Emir?
El.
Duyu organımız. Emir.
El. Kulak. Göz. Ağız. Burun.
Tamam. Neymiş bu 5 duyumuz? Görmek, duymak, tat almak,
Görmek. Duymak. Tat almak. Dokunmak.
dokunmak. Bir tanesi eksik.
Onu bulabilir miyiz?
Bulamadık. Görmek, duymak, dokunmak, tat almak, koklamak.
Evet. Peki ya başka hangi kemikler var?
Arkadaşlar,
İskelet sistemine devam edelim.
kaburga kemikleri burada.
Kaburga, kafatası, yassı, çene kemikleri,
Evet. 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 Doğru. El ve ayak kemikleri.
leyek. Başka hangi kemikler var? Ha? Ha?
Hı. Başka hangi nelerin mi var? Bu kadar.
Başka kemikler de var.
Şimdilik.
Yassı kemikleri. Başka?
Eklem kemikleri.
Eklem kemikleri.
Arkadaşlar şimdilik videomuzu burada bırakıyoruz.
Dur, dur.
Çünkü dikkatimiz biraz dağıldı. Sonra tekrar çekeceğiz.
Hayır, dağılmadı. Dur. Bir tane leğen kemikleri ne işe yarar?
Şuradadır leğen kemikleri.
Bura mı?
Şurası. Burası.
Burası mı? Peki ya kemikler ne işe yarar?
Kemikler vücudun dik olmasını, organların birbirine bağlanmasını,
Organları korumak.
organları korumak için, vücudumuzu korumak için ve bizi dik tutmak için vardır.
Şu anda kas sistemi.
Evet.
Kalça. Aa, bir tane kemik de var. Kalça.
Evet.
Kol kemikleri. O kemiklerin ismi ne?
Ben de bilmiyorum. Şurada bir eklem var. Şurada bir eklem var. Bunlar el kemikleri.
Öyleyse size bir soru.
Evet.
Başlarda bulunan 3 kemiği bulabilecek misiniz?
Yassı kemik.
Yassı kemikleri, kafatası kemikleri, çene kemikleri. Ve bu sefer videomuzu bitirdik.
Bye bye.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Ve eğer kanalımızı sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ve abone olun.
Diğer video.